Dışarıya çıkıyorum. Çıktım ben. Evet, dışarıya çıktım. Şimdi arkadaşlar dışarıdayım. Demin konuşmadım ama şimdi konuşayım. Şimdi size arka bahçeyi tanıtacağım. Evet. Dur dur. Ceketimi de iyice bir yaptım. Burası bizim mahalle. Şöyle, şurası böyle. Böyle buradan geçiyordum ben ama neyse. Nasıl kalacak? Burası bizim mahalle. Burada bahçeler var böyle. Bizim değil ama yine başkalarının bahçesi. Şurada çöp yığılı. Şurası bahçeler. Şurası şöyle. Evet. Şimdi evler var burada görüyorsunuz. Evler, daireler filanca filan. Bizim ev hemen şurası görüyorsunuz, gördüğünüz gibi evler. Bizim de bir bahçemiz var. Evet ama hiç burada. Böyle ma marullar falan var. Böyle domates falan. Neyse burası da bizim bahçemiz. Neyse. O zaman şimdi babam buraya kuşlar için su şey, şey koydu. Su böyle. Su falan koydu. Yemek iç, içmek için ama bozulmuş biraz bu. Yeni su, biraz sonra su doldururuz. Şimdi burası böyle bir bizim hep oynadığımız yer. Burada hep arkadaşlarımla falan oynuyorum. Böyle of. Böyle orada da oynuyorum. Şurası böyle şey işte. Sonra bir de yani buraya gidelim.
Ben şu demirlerde, şu kare demirlerde işte görüyorsunuz, şu kare demirlerde tırmanıyorum hep. Sonra da güzel oluyor. Biraz sonra göstereyim size. Neyse. Burada tavşan şeyden buradan içeriye gidiyor. Buradan da gelebiliyorlar. Görüyorsunuz şurada bir şurada. Sonra da sonrakinde şunlar da. Burada da bizim aşağı kat yani. Bekleyin. Yani burası bizim aşağı kat. İçeriden geliniyor aşağıya. Şuradan, şuradan. Neydi ismi unuttum şu anda ismi. Böyle bir dakika böyle içeride. Evet. Orası yani alt kat ismini unuttum neydi? Şeydi e, bilmiyorum bir şey. Neyse. Burada da işte biz bunları yiyoruz, soğan. Soğan. Evet. Neyse biz koyalım. Şimdi şurası görüyor şurası. Burayı görüyorsunuz ki. Buradan tırmanıp zıplıyorum burayı. Sonra da neyse size göstereceğim. Dur, dur. Tamam. Böyle tırmanıyorum. Böyle. Evet böyle tırmanıp üstüne çıkıyorum. Çok kolay oluyor. Evet böyle bak şimdi işte var böyle bir. Burada da daireler var. Üç katlı. Biz en alttayız. Burada da var. Neyse. Şimdi arkadaşımın evine doğru gidelim. Şimdi orada da arkadaşımın evi var. Bir, bir dakika. Şurada adam geçti demin. Oradaki bekle biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. Şuradaki şu görüyorsunuz sarı olan. Evet çok gitmek istemiyorum çünkü. Bir de şu tam buradaki ortadaki, ortadaki cam ama iki tane var orada arkadaşım. Bir de şurada var, o arkadaşım sayılmaz ama yine de burada iki tane bizim üst katımızda oturuyor bir arkadaşım var en üstte. Bir de şurada bir ortada var. Yani buradaki arkadaşlara işte böyle alıştım. Ama şuradaki arkadaşla kavgalıyım o yüzden. Yani neyse. Evet. Hem de böyle burada oynuyoruz. Falan şeyler yapıyoruz. Evet. O zaman kanalımıza abone olmadıysanız, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve beğen, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Çık çık.